Çok korkuyorum Lakşya.
Swara, sakin ol. Belki de duyduklarını tamamen yanlış anladın. Büyük anne başka bir şey söylemiş olabilir.
Evet, ben de bu düşündüklerimin asla gerçek olmamasını diliyorum. Ama duyduğum şeyleri de aklımdan çıkaramıyorum bir türlü. <laughs> Lakşya, bunca sene sonra evime, aileme mutluluk geri geldi. Herkes çok mutlu. Ama eğer, eğer onlara yine bir şey olursa ben kendimi nasıl kontrol edeceğim?
Swara, Swara, Swara. Sakin ol. Sakin ol. Ben yanındayım. Hı? Ben her şeyi düzeltirim. Sen de yalnız değilsin. Ben her zaman senin yanındayım. Sakin ol.
Şey, e, dinle ben... Ben gitmeliyim. Lakşya, lütfen sarımı bırak.
Hayır Swara. Hayır, bırakamam.
Lakşya, nedir bu utanmaz?
Nedir bu utanmazlık Lakşya?
Lakşya! Ben öyle mi konuşuyorum?
Swara, Swara. Tamam, sakin ol. Bana bir şey olmaz.
Ha?
Ama bana vururken senin ellerin acıyabilir.
<laughs> Merhaba. Neye bakıyorsun?
Sarine.
Ha?
Sevimli yüzüne, gülüşüne. Tıpkı bir çocuk gibi gülüyorsun.
<laughs>
Güldüğün zaman da daha güzel oluyorsun.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Bugün ilk defa günler sonra Şeker amcanın giysilerinden kurtuldum. Lakşiya'dan çıkıp yine Lucky oldum. Beni dinle Swara. O kadar da kızmadım. İstersen beni övebilirsin. Swara, bana söyleyecek bir tek iyi bir söz bile bulamadın mı?
Lakşya, sen çok iyi birisin. Başkalarına yardım edip onların iyiliğini düşünüyorsun. Ama Ragini'ye gerçeği söylememekle de büyük bir hata yapıyorsun. Bence bu hata senin iyi taraflarını örtüyor. Ragini'ye gerçeği söylemenin kolay olmadığını biliyorum Lakşya. Senin için çok zor. Ama düşün biraz. Ragini'ye gerçeği söylememek onu kandırmak olur. Zavallı kız seninle yaşayacağı bir geleceği hayal ediyor. Lakşya dur. Ne yapmak istiyor acaba? Lakşya!
Sanırım unuttuğum bir şey var Bay Durga Prasad. Senin oğlun Lakşya hala benim evimde yaşıyor. Ve ne zaman istersem onu Ragini ile evlendirebilirim. Sen de hiçbir şey yapamazsın. Eğer ben buna karar verirsem Bay Durga Prasad, senin ailen bu toplum tarafından kara listeye alınır.
Bayan Parvati, benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin?
Senin üç oğlun vardı değil mi? Söyle Durga Prasad. Şankara olanları herkes biliyor. Ve Adarş. O da senin oğlun öyle değil mi? Şimdi geriye Lakşya kaldı. Onun yaptıklarını herkesten gizlemeye çalışıyorsun. Düşün biraz Bay Durga Prasad. Eğer yaptıkları ortaya çıkarsa senin toplumdaki saygınlığına da büyük bir darbe vurur. Tıpkı senin kocamın yüzünü siyaha boyadığın gibi toplumda senin yüzünü kömürle boyar.
Ondan dolayı en iyisi Bay Durga Prasad, Ragini ve Lakşya'nın evliliğine onay ver. Bunu yapmazsan o zaman ailen bir erkek çocuğunu daha kaybeder. Teşekkür ederim Bay Maheshwar. Sen çok zeki bir adamsın.
Lakşya bir kere daha düşün.
Swara, artık düşünecek zaman yok. Ona gerçeği söylemeliyiz. Ragini nerede?
Mutfakta olmalı. Lakşya, kolay olacağını mı sanıyorsun? Öylece gidip Ragini'ye onu sevmediğini mi söyleyeceksin?
Evet. Böyle yapacağım. Çünkü artık başka bir seçenek göremiyorum. Yüzüne karşı açıkça onu sevmediğimi söylemeliyim. Onunla evlenemeyeceğimi de bilmeli. Biliyorum. Çok incineceğinin farkındayım. Ama en azından sonradan hayal kırıklığına uğramayacak.
Hayır Lakşya.
Swara lütfen. Ona nasılsa söylemek zorundayım. Swara, sen de gelir misin lütfen? Bu sefer Ragini ve ben senin yardımına ihtiyaç duyacağız. Lütfen.
Hey yüce Tanrım! Lakşya benim Ragini'mi sevmiyor. Onunla evlenmek istemiyor. Eğer bunu açıkça Ragini'me söylerse torunum tamamen yıkılacak.
Ya planım? Bu durumda planımdan vazgeçmek zorunda kalacağım. Pek çok şey tehlikeye girer. Bu çocuk şimdi yanlış bir şey yaparak her şeyi mahvetmemeli.
Merhaba, ikiniz de buradasınız. Swara, ben hamur işlerini yaptım. Sebzenin de pişmesine az kaldı. Hazır olunca haber veririm, tamam mı? Aa, bunların hepsi yarım saat içinde bitmiş olur.
Ragini,
<laughs>
seninle konuşmak istiyordum.
Evet, söyle.
Ragini, Lakşya'nın sana söyleyeceklerini dinleyince kalbin kırılabilir. Bana cesaretini kaybetmeyeceğine söz ver. Ve unutma, ben her zaman yanındayım.
Eğer öyle bir şeyse bırak kalsın. Bilmek istemiyorum. Hiç söyleme daha iyi.
Ragini, sana söylemek istediğim şey seninle benim hakkımda.
Hemen dönerim.
Lütfen. Eğer bunu şimdi sana söylemezsem sana çok kötü şeyler olacak. Lütfen.
Ne olmuş gidip bakayım.
Lütfen. Dinle beni. Ragini, ben seni sevmiyorum. Seninle ben beraber olamayız. Biliyorum. Bunları duymak sana çok acı verecek. Ama sana boş ümitler de vermek istemiyorum. Her şeyi bugün açıkça konuşmak en iyisi.
Bugün bu sözlerden sonra aramızdaki bağ kopacak. Ama yarın kalbin kırılmayacak. Ragini, çok üzgünüm. Eğer mümkünse beni affet. Biliyorum, bugün veya yarın verdiğim kararın yanlış olduğunu düşüneceksin. Ama sonra beni anlayacaksın.
Ne oldu? Nasıl düştü o?
Aa, bilmiyorum babaanne. Ben de sesi duyunca ne oldu diye koşup geldim buraya.
Ay yüce Tanrım, torunuma bir şey söyledi.
Ne oldu? O ses neydi?
Ee, yok bir şey. Vazoyu köşeye koymuştum. Rüzgardan düşüp kırılmış olmalı. Hadi içeri gel. Sana giyeceğin kıyafetlerini vereyim. Konuklar her an gelebilir. Sen de hazırlan artık.
Büyük baba, büyük anne, ben eve gidiyorum.
Yemek ye sonra gidersin.
Evet.
Hayır, büyük anne. Annemi görmem lazım. Utara bugün beni birkaç defa aradı. Annem pek iyi değilmiş. Onu gördükten sonra tekrar gelirim.
Swara, şunu atar mısın lütfen?
Peki.
Swara, lütfen Ragini'ye bakar mısın? Çok ağlıyor.
Hı hı.
Ragini lütfen ağlama.
Swara, Swara, sen söyle bana. Ben o kadar kötü müyüm? Neden beni hiç sevmedi?
Beni dinle Ragini. Sen çok iyi birisin. Mükemmel birisin. Hiçbir eksiğin yok. Sadece Lakşya sana layık değil.
Ama neden Swara? Neden? <laughs> Neden bana layık olmasın? <laughs> Söylesene Swara.
Kızım.
Efendim babaanne, biz püre yapıyorduk.
Çok iyi. Swara, sen hazırlanmak istemiyor musun?
Hayır babaanne. Ragini'ye mutfakta yardım ettikten sonra hazırlanacağım.
Sen git. Ragini'nin yanında ben varım. Sen git de annenle anneanneni getir. Hadi.
Peki.
Şerbet hazır mı?
Evet babaanne, hepsi hazır.
Hmm. Güzel kokuyor. Gümüş takımları çıkardın mı?
Babaanne, onlar da hazır.
Lakşya'nın sana yaptığına bak. Lakşya mutfağa gelip sana neler söyledi? Hı?
<laughs> Babaanne beni aslında hiç sevmediğini söyledi. Onunla beraber olamayacağımızı söyledi.
Şimdi bana her şeyi anlat. Her kelimesini bana tekrar et.
Babaanne.
Ben seni sevmiyorum. Sen ve ben beraber olamayız.
Babaanne, o beni hiçbir zaman sevmemiş. <laughs>
Sus kızım. Sen deli misin? Ha? Kızım her şeyi dinlemeden anlamadan böyle böyle gözyaşı dökmenin ne gereği var şimdi?
Nasıl? Yani babaanne...
Lakşya'nın sana söyledikleri o anlamda değil. Bu şekilde devam edemeyeceğini söyledi. Yani evlenemeyeceğini ama aynı zamanda onun verdiği karara senin anlayış göstereceğini de ümit ediyor. Hı? Bak Ragini. Lakşya şimdiki zamane gençlerinden biri olabilir. Ama bizim evimiz küçük ve o sadece kendi evindeki hayata alışkın. Ayrıca bildiği bir şey daha var. Bak, evlilik aslında iki ailenin bir araya gelmesidir. Ve aileler arasındaki bağ kurulana kadar gerçek bir bağdan söz edilemez.
Ama babaanne, o bana açıkça beni hiç sevmediğini söyledi.
Peki eğer seni sevmediyse neden böyle yaptı o zaman?
Nasıl?
Şimdi beni iyi dinle. Ama bunu kimseye anlatmayacağına dair bana söz vermelisin. Lakşya'ya da. Yemin et. Kimseye söylemeyeceğine eminim.
Söylemem.
Kızım, burada seninle konuştuktan sonra Lakşya bana geldi.
Nasıl?
Çok üzgündü kızım. Hem de çok. Seni kırdığı için gerçekten acı çekiyordu. Bana geldi ve dedi ki, büyük anne, çok üzülüyorum. Ragini'nin kalbini kırdım ama şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. İki aile bir araya gelene kadar ben Ragini ile ciddi bir adım atamam dedi.
Babaanne, bütün bunları neden bana söylemedin?
Çünkü sana boş yere ümit vermek istemiyor kızım. Bak kızım, Lakşya da sana aynı şeyi söyledi. Sonu belirsiz olduğu için en iyisi başından bağları koparmaktır. Ha? Amacı da sadece senin kalbin kırılmasın diye kızım. Ben Lakşya'yı çok iyi tanıyorum. Lakşya her şeyin mükemmel olmasını ister ve hata yapmaktan kaçınır. Her şey düzelince evlilikten bahsedecek.
Açıkça belli ki kızım. Eğer sana aşık olmasaydı neden gelip benimle konuştu? Hem şimdi de evine geri gitti. Annesiyle konuşmak istiyormuş. Annesini bu evliliğe razı etmek için onunla konuşacak. Eğer inanmıyorsan git babana sor, Swara'ya sor. Lakşya nereye gitti diye. Eğer seninle evlenmek istemiyorsa neden kendi isteğiyle evine gitti? Gitti çünkü orada yapmak istedikleri var onun. Ha?
Babaanne, o halde Lakşya gerçekten...
Gerçekten. Babaannen hiç sana yalan söyler mi? Babaannen sana söz veriyor Ragini. Lakşya ile seni kesinlikle evlendireceğim. İkinizin de dileği yerine gelecek. Tavayı ocakta unutma. He? Daha yapılacak çok iş var. Hadi acele et.
ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे। या।